Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir PUBG Mobile One Man Squad maçıyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber mükemmel bir One Man Squad yapacağım. Videomu bugünlük sonlandıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar, birçoğunuz sormuş, uzun zamandır niye video atmıyorsun, merak ettik vesaire diye. Özelden DM'den yazmışlar birçok kişi. Ve arkadaşlar, ben bunları cevap olarak şunları söyledim. Sınavlarım vardı. Sınavlara çok çalıştım arkadaşlar. Tabii ki de hepsi 100. Neyse. <laughs> O konuları geçelim. Ondan dolayı video çekememiştim.
Marked a location.
Onun üstüne hastalanmıştım vesaire. Ondan dolayı video çekemiyordum. Ama arkadaşlar, şimdi sizlere mükemmel bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar, sizlere şöyle bir soru soracağım. Size bağlı olan bir şey. Eğer ki Amo Spor diye bir takım açarsam o takıma güzel like'lar, güzel videoların like'ları gelir mi? Kardeşim.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de
Karşılıklı bir pompalı savaşı oluyor. Bu adamlar bence sıkıntı ya. Hiç bulaşmasam mı? Bir de arkadaşlar, ana hesabımda oynayacağım. Video çektiğim için. Yan hesaplarımda oynayıp böyle. Düşük renkli hesapla oynayasın da tabii win alırsın, güzel maç çıkar vesaire. İstemiyorum. Hı-hı. Birisi sıktı. Neredesin kardeşim? Allah! Bana deniyor. Kardeşim, nereden deniyorsun? Ha, gördüm. Ben o dürbünsüz nasıl vuracağım?
Índio come xota, índio come.
Geri kaçmış. Neyse. Yani buralarda bu kadar fazla adam geleceğini pek tahmin etmemiştim. Ama bayağı bir kişi geldi yani. Bu da benim için çok güzel bir şey oldu. Bu arada arkadaşlar, burada oynayanların bazıları bot çıkıyor, bazıları gerçek oyuncu çıkıyor. Gördüğünüz gibi az önce bayağı gerçek oyuncu vurdum. Bu da muhtemelen gerçek. Random isim. Ya. Şunlar sıkıntı ya. Aldım. Daha adam var bu arada. Bitmedi muhtemelen. Yani çok fazla adam var. Neyse boş ver. Bunları şimdi kafa tutarız, ölürüz ölürüz.
Mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux.
Killerim zaten yavaş yavaş geliyor benim. Devam ki. Arkadaşlar bu arada ben şuradan School'un oradaki canlandırma yerine pus kuracağım. Herkes gelecek böyle. Tıkır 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 herkesi toplayacağım. Allah. Denediler gene. Abicim sakin sakin. Sakin ol biraz, sakin. Abicim sakin diyoruz sana ya. Anlaman gıt mı senin? Allah daha, daha deniyor var ya. Ben kaç kişi baydım, alayını kaldırdılar. Takım atlamış, ne yapabilirim? Hatta dur lan bir onu alayım ben, mermisi bayağı var. Sesimi de bir yandan kasıyorum yani. Sonuçta burası Toki'nin yanındaki canlandırma yeri. Üstelik Toki'nin yanında, o da sıkıntı. Bu arada arkadaşlar uzun süredir oynamıyordum oyunu. Geri kötü oynarım diye girmiyordum. Birisi geldi bu arada. Oh. Aha. Ya. Bu o değil mi? 2 saat beni sinir eden geri zekalı, canını da basmamış.
Grozası da var, tamam. Bu. Ya bu arada bir şey soracağım. Açık alandan adamın görebileceği, vurabileceği bir yerden niye rushlarsın ki yani? Niye böyle bir şey gerek duyarsın? Ben şu zamana kadar onu yaptıysam baydıklarıma veya kötü oynayanlara yapmışımdır. Ben açıktan oynamam. Yani çok açıktan oynamam. Ama şuraya niye iki tane atıldı? Ben onu bilmiyorum işte. Kastı. Burada ne? Bunlar birbirlerini yerken ben şurada şey yapacağım. MG. İşte bu çok iyi bebeğim. Boş. Hı? AMR. AMR de alırım. Aga benim elimde de doğru düzgün bir dürbün yok ki.
I need a stock. I need a stock. I need a stock.
Benim yerim yok ki. Bunu atma. Şunu. Allah. Daha adam var mıdır ki ya? Bitti. Daha kasıyor. Daha kastı. <coughs> Vardı ya. Oydu. Dur be. Benim doğru düzgün bir dürbünüm yok. Param yok. Param da yok. Roza gideyim de bari para toplaya toplaya gideyim. Param yok fakiri. <sighs> Şuradan sıkan bir tane embesil var.
Ben orayı saldım diye. Orası sizin olmuyor kardeşim, ben sırf orayı sardım diye. Ananı. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hoppa hadi. Abicim. Doğru düzgün bir dürbün olsaydı çok güzel olurdu da. Yok işte. Allah! Çıka yapma. <laughs> Ya bu da bana denk gelmez ya. Yemin ediyorum bak. Bana denk geliyor her seferinde. Dürbün lazım dedim. Buggy'mi kaybettim. Ama dürbün buldum. Şöyle atalım. Araya girdi. Bam. İnşallah çıkarsın artık. Ya abicim <laughs> Bence orada bayağı bir adam olur. Onları iyi bir böyle pataklaya pataklaya gidelim. Allah. Birisi geldi. Dur. Ben şöyle bir şuradan şöyle yapayım. Ay. Lan. Bunlar sıkıntı diyorum yani. Birisi geldi. Ay. Ay adamın canı yok be.
Mon esprit tout divague, je Perds dans tes yeux.
Vallahi adamın canı yok ya. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Índio come xota, índio come.